Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz ve bugün Minecraft'ta yine Survivor moddayız. Arkadaşlar en son burada kalmıştık. Bu köylülerin bir tane evinde kalmıştık. 8 zümrütüm vardı. Şimdi crafting table'dan ne yapabilirim diye düşünüyorum. Bir şey mi yapsam yoksa böyle kalsın mı diye bakacağım ama sanırım böyle kalsa iyi gibi görünüyor. Dur bakalım. Tahta kılıç için yani buna yok yok, ben onları yapmayacağım. Ben zırh yapmaya mı çalışsam diyorum ama deri, ya ben bunu yapamam ki. Ama deri başlık için daha az istiyor ama yok ya. Veya şey mi yapsak diyorum. Biraz uğraşırsam, eğer biraz gaza gelirsem bunları yaparım diye düşünüyorum. Tamam. Bunun için 3 tane bu meşe kalas istiyor. O zaman meşe kalas yapabiliyoruz biz. Çokça. Meşe kalasa nereye düşüyor ya? Dur bir dakika bir. İşler biraz garip gitti sanki. Heh. Geliyormuş bize. Şöyle şöyle yaparız. Tamam. 46 tane meşe kalasım oldu. İyi. Gayet iyi. Şimdi bakalım. Aa, sopa. O sopalardan 99 taneden daha da çok yapabiliyoruz. Oho. Ben bir tane yaptım. Şunu da şöyle beyaz yatağı da şuraya yaparız. Tamam arkadaşlar, çok iyi bir şey yaptım. Şimdi tahta kılıç yapabiliyorum herhalde. Bakalım bir. Ana nerede be? Tahta kılıç nerede, bir dakika. Ekipmanlarda da yok. Arkadaşlar ya. Pek anlamadım ama. Daha Lost Survival moda daha birazcık daha yeni başladığım için olabilir ama. Bir hepsini bir alak bir.
Tahta kılıcın yapılışını göremiyorum ya. Çok garip bir şey oldu. Ama pek bir şey anlamadım ama neyse gidelim artık. Birazcık zümrüt arayak. Zümrütler bunların evinden biraz çıkıyordu diye hatırlıyorum. Ve arkadaşlar bakın şuralarda da var evler. Bakın şu dağ gibi bir yer var ya işte. Yani dağ mı bilmiyorum ama dağımsı. Yani dağmış tamam. İşte onun üstünde de evler var. Oraya gideceğiz. Daha doğrusu gitmeye çalışacağız ama. Neyse başlayalım. Hop anam çıkamadım. Mantıkken bir tane kıralım. Hı. Al koyun. Aa çıktım. Sandık var mı? Sandık sandık sandık. Ah be yok. Vallahi var sandım ya. Bak olursa çok çok sevinirim. Çünkü zümrüt bloğu yapacağım. Bir tane daha eğer zümrüt bulursam. Heh, şurada da bir tane var. Aa, tarla. Gayet iyi abi. Minecraft'ta arkadaşlar çok geliştik artık. Bu koyu bulduğumuz sayesinde bayağı bir şey var çünkü. Aha. Buraya mı baksam buraya mı? İlk önce bir buraya bakalım. Burada neler var? He, bu bir ev değil. Bu neden, ne alaka böyle bir şey? Buna içine şeyler falan koyuyorlar hayvanlar ama hiç hayvan yok içinde şu anda. Ha. İçinde su var. He, su içebilmeleri için. Aa dur. Bunlar ne yiyordu? Çiğ tavuk yiyorlar mıydı? Yok. Çiğ tavuk. Yok, bir dakika. Neyse bunları şimdi buraya çekmeyelim. Çünkü bize çekecek bir şey yok herhalde. Pek bilmiyorum ama. Allah. Koş koş. Aa! Oradaki köylü birazcık daha değişik üstü falan. Aa, buradan nasıl ineceğim? Heyecanlandım. Allah. Biraz diyelim. Ana dur bir dakika, bu ne? Dur. Bu zırhlı mı?
Anlamadım ama zırh gibi bir şey var üstünde. Onu öldürsem zırh çıkar mı pek bilmem ama. Bunun ya hayal kırıklığına uğradım valla. Bunun için neler yokmuş zümrüt. Zümrüt nasıl yapılıyor? Ha dur. Ha. Bizim şeyimizde crafting table yok mu zaten? Ha yokmuş. Çok şaşırdım. Tamam. Anam. Attım şunları. Al koyulu onu. He! He ya anladım. Ben de diyor neden çıkmıyor ya? Doğru bizim şeyimiz var. Bak bu da çıktı onlar. Dur bak bizim neylerimiz var? Taş baltamız varmış. Taş kılıcımız da var. Taş kazmamız da var. Ama taş çapımız yok gibi. Aynen taş çapımız yok. Taş çapı yapak o zaman. Taş çapı yapabiliyoruz. Ve bu ne? Demir kılıç. Yok. Onu yapamıyoruz ama. Yapak mı? Yapıyorum vallahi. Aa, taş kürekmiş bu. Anladım. Taş kürek. Taş çapa diye bir şey var mıydı? Taş balta. Taş kürek. Yok abi ben yanlış hatırlamışım. Taş çapa tahta. Lan bu çapa dedim her şey kürekmiş. Ya ben Minecraft'ı tam bilmiyorum ya. Ben de dalga geçmeyin lütfen ama. Tamam. İyi taş şeyimiz yoktu. Yani balta demişim. Ya yani taş küreğimiz yoktu. Onu da aldık. Ana alamıyorum. Aa bunu alamadığımın sebebi. Her şeyim elimde. Aa. Böyle durumlarda bir şey böyle ne diyebilirim. Şunu şöyle yapak mesela. Zümrüt şurada kalsın. Bunu da boş bir yere koyalım. Dur bir dakika onların şeyine koymalım. Tamam. Aldık. Crafting table'da o zaman buna koyarız. Bu düğmeyi de iyilik olsun diye hatta buraya koyarız. Artık bununla da açılabiliyor. Bu tekrar elime geldi. Bunu da buraya koyarız. İyi oldu. Ana gece oluyor. Bunları da aldık. Hop. Bunları şöyle koyarız o zaman.
Tamam. Hayda şu tohumları da ekeriz şuraya bir yere. Hay ekilmiyor anam. Aa oymuş bile. Bana tak kalmadı. Koş. Abi koş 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 koş. Bana tak kalmadı. Hızlıca tak kalmadı. Aa benim yatağım vardı zaten. Allah. Ah, tam yatağım varmış Allah'tan. Oh ya, oh, korktum ha arkadaşlar canavarlarla kalacağım diye. Köylü direkt yatağı kapmış. Aa köylü bakın uyuyor. Oh be. Ha örümcek falan kalmış, canavarlar kalmış. Hala var. Ama örümcek ya aa, golem, evet doğru golem biz ona bir şey yapmayınca zarar vermiyordu. Ha, bizim üstümüze doğru koşmadığına göre zarar vermiyor yani. Ama eğer ki biz ona vurursak zarar verir herhalde ki vurmayı da denemiyorum. Onlar herhalde demir çıkıyormuş arkadaşlar. Golemi öldürürsek tabii ki ama golem öldürmek ama harbi zor yani. Ama biz ondan hızlıymışız golemden. Golemler hakkında birkaç şey öğrendim böyle ama. Golem nerede be? Golemi saldırsak mı diye düşünüyorum ama. Uf, ya şu bize tek atar gibi yürüyor ya. Arkadaşlar bir dakika ben bir şöyle bir şey yapayım. Canımı bir fullleyeyim. Haydi. Aa iki tane golem. Haydi be. Ye şunu artık. Ye. Yesene ya. Kaç tane golem var? İki taneydi herhalde. Burada da varsa. Diğeri şu tarafa doğru yürüdü. Ne göre? Bu golemi öldürsem mi arkadaşlar diye düşünüyorum. Aa vurdum. Görmedi. Herhalde. Haydi be çok kötü nişancıyım.
Haydi. Şanal. Bir şeyim bitti arkadaşlar ya. Abi taş kılıcı benim boşuna mı var yani? Of, yakına gelmem lazım arkadaşlar, korktum ya vallahi. Öldürsem bile düşünüyorum, şuna bak, kocaman ayı gibi bir şey yani. Uf, ya öldürsem mi arkadaşlar ya vallahi. Üşeniyorum da biraz. Bu, kim bilir bunun canı ne kadar fazladır ya. Yok vallahi bir şeyim bitti. Okla vuramıyorum. Demir istiyorsam. Ama çok yakına gitmem lazım ama çok yakından vurursam acayip çok canım gider. O bana çok iyi vuruyor çünkü. Onu biliyorum. YouTube'dan falan görmüştüm. Bir tane daha yiyek. Fulllesin bir canım. Fullen hadi. Hah, fullendi. Uf oğlum ya, vuramıyor musun buradan da? Çok acayip yakına gitmem lazım. Ona vursam o da direkt bana yapıştıracak zaten. Uf, çok yakınına gitmem lazım. Ne oldu be? Bir ses geldi ama. Şuna bak, ben bunu öldürmeyeceğim ya. Veya ya birazcık daha yayım bir şeyim okum olsaydı eğer. Ki yok. Uzaktan vurabilecek bir şeyim yok artık. Bak yayım arkadaşlar bitti yani. Yayın boşa yani artık. Şu ayak sesi de bundan geliyor ha. Allah. Vallahi da geliyor. Kaç abi, kaç kaç kaç. Son hız geliyor abi. Bu benden gözünü ayırmayacak.
Bak benden gözünü ayırmıyor ya. Şuna bak ya. Ya ne kötü bir belayı üstüme çektim şimdi. Oh, kaç ya. Hızlandı bakın, harıl harıl geliyor. Harıl harıl geliyor. Uyuyabiliyor muyum? Yok. Neyse ki acayip yavaş. Tosba. Kaç. Hızlı koş ya. Köyü kaybedeceğim. Ne büyük bir bela üstüme çektim şimdi, pişman oldum. Hiçbir şey bilmiyorum golemler hakkında. Kapıyı açıp kapatabiliyor mu? Bir eve mi saklansam? Ama kapıyı açıp bana gelebilir mi yani? Hiçbir şey bilmiyorum. Suda yüzebiliyor mu? Ne yapabilir yani? Bir atışında direkt mi canımız gider yani? Pek de bilmiyorum ama çok fazla canımız gittiğini biliyorum. Hızlı koştum. İyi. Oğlum ya. Bırak artık beni, köyden kaçacağım yani. Köyün sınırına gitmeye başladık yani. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay.